Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çılgın Oyuncu kanalımdaki ilk videomu çekiyorum. Ve bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'da kutu kasmaya falan çalışacağız. Kutu kasmaya bakalım ne var. Elmas, para mara. Kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Haydi hemen başlayalım. Oyunda sadece elmas kapmaca var. Bir de dur dükkana girdik yanlışlıkla. Bir de Shelly ile Nita var. Biz Shelly ile hesap. Shelly ile elmas kapmacaya gidelim. Haydi başlayalım. Evet, oyuncu almıyor. Başlayalım.
Let's go get him.
Alayım ben bu elması. Gel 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 gel. Ha. Görüşürüz. Seni gel, seni gel. Tamam. Yok seni alamam, <laughs> seni alamam. Yine de aldım. Ama arkadaşlar sağ olsun yardım etti. Gel bakayım sen buraya. Bomba. Biriniz gelin. Allah sen gelme abi, sen gelme canım. Sen gelme canım. Bomba. 55 canla yürüyorum. Bu nasıl iş kardeşim? Öldüm işte, öldüm işte, öldüm işte. Hadi bakalım. Git git buradan. Git. Gel bakayım sen de buraya. Gel gel. Görüşürüz. Sana da görüşürüz. Gel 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 gel. Gel bakayım. Görüşürüz. Sana da görüşürüz. Sen gel. Sen gel. Sana da görüşürüz. Sana da görüşürüz. Çekirdek gelin. Sen gel. Hadi sana da görüşürüz. Hadi sana da görüşürüz kardeşim. Yendik. Budur işte. Artı 8'i alırım. Güzel güzel. Hadi devam edelim. 60 60 jeton verdi bana. Hoppa. Hadi bakalım. Bir daha Leon çıkıyormuş kutulardan. Ne de zevkli olur değil mi arkadaşlar? Gel bakayım. Bakalım bu oyunu yenebileceğiz mi? Aa yine Rosa. Rosa hemen umutsuzluğa kapıldı. Evet.
Allah. Barley'cim niye bana vuruyorsun ya? Allah Allah, ayıp ettin bak şimdi. Ayıp ettin. Ayıp ettin bak. Ayıp ettin. Barley ayıp etti. Ben de. Bak şimdi. Kardeş benim arkadaşım, onu vuramazsın. Hop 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 hop. Elmaslar gelsin bakalım. Allah. Adam 68 can ölmedi. Allah Allah. Barley bak yine ayıp ediyorsun bak. Adam bize vurmaya çalışıyor. Ne yap? Biz nasıl yemeye çalışıyorduk? O da yemeye çalışıyor. Hoppa. Adam. Hadi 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 git git git. Ne? 7'si bendeymiş. Ben niye savaşıyorum hala ya? Jack elmaslarım. Hoppa. Sen bana yaklaşma. Sen bana yaklaşma. 3, 2, 1, 0. Oley be. İkinci oyunumuzu da aldık arkadaşlar. Oley be. Artı 8 aldık. Süper. Süper. Tamam. Aydınlığını bir yapalım ya. Ne oldu? Dur bakalım. Aydınlıkta mı sıkıntı var? Neyse boşver. Hadi devam ediyoruz. Yeni etkinlik açılmış. Bakalım. Ne açıldı? Yok, açılmadı. Ha, buradan mı alabiliyoruz? Bakalım. Bunu alalım. Kutuları aç almayacağım. Almayacağım ya da arkadaşlar. Elmas kapmaya devam edelim. Kutuları açmak istemiyorum çünkü biriktiriyoruz. Hadi bakalım.
Let's do this.
Elmas ben alayım. Teşekkürler. Sen gel. Sen git. <laughs> Alayım sana. Sen gel. Tamam. Sen gel. Tamam şimdi gelme. <laughs> Al onu. Adam. Ver. Bak. Al elması. Al onu. Ver. Bunu aldım. Allah! Ya Barley'in şeyine ben niye gidiyorum abi ya? Kaptırmayın sakın elmas. Kaptırmayın inşallah elmasları. Hadi hadi. Allah Allah. Al elması. Süper süper süper.
Oley be. 5000'de 5 onda. Gitme oraya kardeşim, ne oldu? İnşallah gitmez elmaslarımız ya. Hah. Biz El Primo ile korunalım ya. Gel El Primo. 2 1 0. Yendik yine. Oley. Oley be. Hadi bakalım. Arkadaşlar biriktiriyoruz. Devam. Devam oynuyoruz. Devam devam devam. Devam. Hadi bakalım bunu yenebileceğiz inşallah yine. Hadi bakalım. Elmas ben alayım. Allah yok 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 yok. Sakın bak sakın. Allah Allah ben gittim. Harbiden gittim. Yok la gitmedim. Gitmedim harbiden gitmedim. Allah alayım ben şunu. Bunu da alalım. Ya, ay hadi. Oğlum oğlum eyvah eyvah. O da. Al onu al onu. Ay, oley be. İnşallah bunu yeneriz hadi. 13 12 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Yendik be. Yendik yendik yendik. Evet, süper. Yine artı 8 aldık. Süper. Bakalım. Süper. Devam edelim şimdi. Elmas kapmacada. İnşallah bunu yeneriz. Hadi bakalım. Hadi. Alayım ben elması. Sen alma elması hadi. Kardeş nasılsın? Gelme ya benim peşime niye takıldın ya? Ya niye ya? Niye? Neyse. Hadi yenelim ya. İnşallah bunu yeneriz.
Hadi hadi hadi. Sakın sakın sakın. Allah gidiyoruz. Ne oluyor ya? Bize ne oldu böyle? Gelme gelme. Ne oluyor anlamıyorum abi. Ne oluyor, ne oluyor? Gel buraya Barley, gel. Gel buraya gel. Gel sen buraya. Gel. Yine alıyorlar kardeşim ya, alalım onu. Şu Rosa'yı alırsak var ya süper olacak. Hadi. Şu Rosa'yı almalıyız hadi, sıkıştırdık onu. Bas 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 bas, Barley Barley Barley. Dikkat edelim ona. 4 aldık, 5 de aldık, süper. Hadi şunu almalıyız. Şunu alırsak süper. Şunu almalıyız. Şunu al, şunu al, şunu al. Hadi şunu al. Ya niye donuyorsun ya? Alın şunu. Gel buraya. Süper. Al onu. Yok kardeşim, gitti elmaslar. Bu eli bence yenileceğiz. İnşallah yenilmeyiz ama ya. Allah kaç. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye? Sen nereye? Öyle böyle. Sen nereye? Ay ya Allah'ım ya. İnşallah yeneriz. 13 saniye kalmış. İnşallah. İnşallah yeneriz. Hadi. Alayım şunu. Ya neredesiniz? Yendiler ya. Tebrik ederim. Hadi tekrar oynayalım. Elmas kapmayı tekrar oynuyoruz. Hadi bakalım. Hadi. İnşallah bunu yeneriz. Alayım ya. Al onu. Hadi. Almamız lazım onu. Gelme bak, gelme. Girme dedim sana. Aa. Ya gitti elmas. Al onu, al elmasları, al elmasları. Hadi inşallah yenebiliriz.
Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye? Bedava bedava al elmasları tabi. Sen nereye? Sen nereye? He? Ben nereye? Alın elmasları. Kardeşim al elmas. Abi boş ver şimdi Barley'i, sen al elmasları. Elmaslar kaldı orada. Oo, burası dolmuş. Ya he he he. Nereye kardeşim? Nereye? Sen nereye? Sen nereye? Öyle kolay da almak. Bir tane daha çıksın, bir tane daha çıksın be. Tamam. Alalım hadi. Biraz hızlı yenildi. Elması aldık. Dede. Hadi. Baby. Tamam ben onun 5'ini geçeyim hadi. Yendik. Yendik be. Süper. Yıldız oyuncu olduk, süper. Süper. Hadi. Bayağı herhalde kutu açacağız. Jetonlarımız bitene kadar oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra kutularımızı açalım. Bakalım neler çıkacak. İnşallah oyuncu çıkar ya. Karakter çıksa var ya. İnşallah bunu yeneriz. Hadi. Siz nereye? Siz nereye? Siz nereye? Ulti dolunca tabii. <laughs> Alalım şunları, alalım, alalım. Süper. Alalım. Tamam, süper. Süper. Gitme El Primo, saklan bence sen. El Primo niye oraya gitti ya? El Primo, El Primo, El Primo, El Primo niye oraya gittin? El Primo, El Primo niye oraya gittin El Primo? Ha? El Primo gitme oraya. Ya El Primo niye oraya gidiyorsun ama ya? Neredesin Shelly? Sen de değil mi elmaslar? Yok. Kimde la? Elmaslar kimde? Kime kaptırdın elmasları ya? Kime kaptırdın demeyelim ama onu da. O da tamam. Her şey öyle deme. Gel. Ya Poco sen de niye savunmaya geçiyorsun hemen ya? Ya. Tamam boş ver onu ya. Biz biriktirelim burada elmas yerine. Geç yerine. Hadi tamam.
El Primo. Aferin, aldın yine elması. Tebrik ederim. Allah Allah Allah. Tamam. Ben nereye gidiyorum? Sen gidiyorum. Hadi aldık, aldık bunu, hadi. Aldık bunu. 3, 2, 1. Oley be! Oley be! Ondan sonra aldım. Tebrik ediyorum. Jetonlar bitti mi? 10 tane kaldı. Onları da aldım. Ondan sonra açalım. Hepimiz. Bu el yani son diyebiliriz. Hadi bakalım. Hadi. Alayım şu elması. Al onu. Hadi be, alamadım. Gel buraya. Gel gel. Sen nereye? Sen nereye böyle? El Primo'yu kim halletti? Rosa, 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 dikkat Rosa. Allah, Rosa şeyini kullandı. El Primo geliyor. Bomba. Allah. Rosa, Rosa. Ha. İnşallah bunu yenersin. Hadi. Hadi. Gel, al. Allah, ben niye girdim Rosa'ya ya? Oh oh oh. Al onu. Süper. Allah, ben de ölüyorum ya. Uy. Hadi. Allah, yakalayacağım seni. Hadi hadi. Oley be. Tamam, benim gizlenmem lazım mı? Dikkat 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 edin arkadaşlar. Dikkat edin. Hadi hadi. Hadi. Ya internet yapma bunu bana. 3, 2, 1. Ha, oley be. Bunu da yendik arkadaşlar. Herhalde bir el mi kaybettik? Bir el. Güzel, şimdi evet. Şimdi kutuları açma vakti geldi. İnşallah karakter çıkar ya. Bakalım kaç kutumuz oldu bir bakalım. Şimdi buradan kaç kutumuz oldu bir bakalım. Buradan 1, 2, 2 kutumuz olmuş bayağı burada. Buradan kaç kutu oldu? 1, 2. Yani 4 kutumuz var şimdi. Önce görevlerden açalım bari. Hadi bekleyelim. Abi hadi Allah'ım inşallah. İnşallah güzel bir karakter çıkar, amin. Poco çıktı. Olsun. Poco çıktı abi. Poco güzel.
Tamam aldık, tamam güzel. Aldık. Tamam şimdi ben savaş kutusunu açalım bakalım hadi. Allah'ım inşallah güzel bir karakter çıkar Allah'ım amin. Çıkmadı bu sefer, çıkmadı. Çıkmadı. Çıkmadı olsun, savaş kutu aldık. Colt aldık olsun. Colt. Colt güzel. Colt aldık tamam güzel. Hadi şimdi Brawl Pass'a geçtik hadi Allah'ım. Allah'ım inşallah çok güzel bir karakter çıkar büyük kutudan, Allah'ım amin. Allah'ım inşallah bundan çok güzel bir karakter çıkar Allah'ım amin. Çıkmadı mı? Çıkmadı. Niye çıkmıyorsun ama ya? O elmas aldık. Tamam alalım elmas. Hadi güzel bir karakter çık. Ama 4 çıktı. Abi ne çıkacak? Nasıl çıkmadı? Nasıl çıkmadı ya? 4 çıktı. Bunda kaç çıkmış? 4 çıkmamış mı? Beni diyorum ya. Neyse. Evet kutularımızı açtık. 2 karakter çıktı. Bir tanesi Poco'ydu. Kutudan çıktı. Bir tanesi Savaşçı Colt. O da normalde vardı. Umarım güzel video olmuştur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı ve beğenilerinizi atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.